Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Yanımda Ebubekir var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Dream League Soccer'da nasıl sınırsız oyuncu geliştirilir onu göstereceğiz. Başlayalım. Barış oyunda zip yazıyoruz arama çubuğuna. Ardından ilk çıkan siteye dokunuyoruz.
Burada bir dosya indir tuşu var. Biz önce indirmiştik zaten. Yine de bir indirelim. Dosyayı indir. Zip dosyasını tekrar indirmek mi istiyorsunuz? Burada basacaksınız.
İndire basacaksınız. Bizde tekrar olduğu için biz indirmeyeceğiz.
Evet, sonra Play Store'a girip zarchiver uygulaması diye bir uygulama var. Onu da indireceksiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar zarchiver uygulaması telefonumuza açılmayan bazı dosyaları açma özelliğine sahip.
Sonra işte Zarchiver'e giriyoruz. Download indirilenler yani. İlk önce tarihe basıp sonra ters çevir diyoruz. DLS sınırsız oyuncu geliştirme barış oyunda zip diye bir şey var. Ona basıp görüntülüyoruz. Sonra DLS config data diye bir şey var. Onu kopyalayıp Android'in datada First Touch DLS Games var. Files'a basıp şuradaki yeşil tuşa basıyoruz. Tüm dosyalara uygula, değiştir deyip arşiv başarıyla çıkartıldı. Bundan sonrasını interneti kapatmanız lazım arkadaşlar. Yoksa hani hileniz çalışmıyor. Neden çalıştığını bilmiyoruz ama yine de çalışmıyor. Şimdi oyunu
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna giriyoruz ve size uygulama olarak göstereceğiz.
şimdi girdik.
Takım yönetimine.
İşte bakın bir tane yaptım.
Normalde 3 tane yapabiliyoruz maksimum.
Sonra bir daha yaptım. Bir daha yaptım. Yani böyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sınırsız. Bakın gördüğünüz gibi siyah olanlar gücü 100 olanlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz hızlı anlatmış olabiliriz. Siz yerine durdurup ya da geri sarıp öğrenebilirsiniz. Barış oyunda zip yazıp ardından DLS sınırsız oyuncu geliştirme yazıyorsunuz.
İşte böyle gördüğünüz gibi istediğiniz kadar.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.